Peki ahirette Kur'an'ın durumu nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'den rivayetle diyor ki, yarın diyor o mahşerde Kur'an Allah Azze ve Celle'nin kelamı. Kur'an'ın şefaatini Allah Resulü'nün bir sürü hadisi var. Diyor ki ya Rab, filan filan kimse diyor dünyadayken beni elinden bırakmadı. Devamlı okurdu. Benimle amel etmek için elinden geldiği kadar gayret ederdi. Sen buna ikramda bulundur ya Rab diye Allah Azze ve Celle'ye niyazda bulunur diyor. Bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Ve diyor Allah Azze ve Celle o kişinin başına diyor taç koyar. Her yeri aydınlatır. Der ki diyor Kur'an ya Rab, buna ikramını artır ya Rab. O beni bırakmadı. Senin kelamını, Kur'an Allah'ın kelamı, senin kelamını dünyadayken bırakmadı. Artır ya Rab. Ona diyor izzet ve şeref elbisesi giydirir. Der ki ya Rab artır. Daha çok artır. Allah Azze ve Celle nida eder. Herkes duysun ki ben bu kuldan razıyım ve bütün kullar da ondan razı olsun. Üzerinden ne kadar hak sahibi varsa Allah Azze ve Celle onlara haklarını verir ve onu kimseye düşürmez. Ve Allah Azze ve Celle diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gün o ehli Kur'an'ın hangi en üst mertebe hangisi ise Allah Azze ve Celle onu en üst mertebe koyar diyor. Kimi peki kardeşler? Ehli Kur'an'ı. Allah-u Teala hem dünyada aziz ediyor hem de ahirette aziz ediyor kardeşler. Allah aziz olan kullardan olmayı nasip eylesin.